Şimdi arkadaşlar e, size bir şey söylemem gerek. Cumartesi günü ben karaoke'ye gidiyorum. Karaoke videosu gelecek arkadaşlar. Bu makyajımı yaptırayım. Yoksa bekleyin. Bu makyajımı yaptırayım. Öncelikle bunu soracağım. Hemen gidip gelmeden alıp geliyorum. Cumartesi günü karaoke videosunda size birkaç sunum soracağım. Ve insanların arasında soracağım için. Öncelikle ilk sunumumu size söylemek istiyorum. Ben büyüyünce Big Five'a başvurmak istiyorum arkadaşlar. Big Five'a göre sesim uygun mu? Şimdi size rüyayı söyleyeceğim. <clears throat> Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Cidden hey. <laughs> Bu daha kötüydü ya. <clears throat> Yani üç farklı ses tonum var. Yine böyle söyleyeceğim. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Zaten bu, bu sesle ses açamasını bile geçemem ve Big Five yok. Bunun evde söylediğim şekil var. Ama öyle bir güzel ki o ses çıkartmam mümkün değil şu an. İnsanlar, bir sürü insan izliyor ya. İşte yapamıyorum. Ben de bu var yani. Deneyeceğim. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. <gasps> Başardım. Arkadaşlar Big Five'da birinci sesimde mi, ikinci sesimde mi, üçüncü sesimde mi yani? Ben büyük ihtimalle karaoke'ye üçüncü sesimde gideceğim. Big Five'da da öyle giderim diye düşünüyorum. Kanalıma şuradan abone olun. Şuradan da bir like atın arkadaşlar. üç yüz abone olunca büyük bir kutlama sizi bekliyor. üç yüz abone olmasına çok az kaldı arkadaşlar. üç yüz abone olunca büyük bir kutlama yapacağım. Makyajımı ben büyük ihtimalle bunu yaptırırım. Ama sizin kararlarınızı bekliyorum yorumlarda. Like, like, like. Bye bye.